Belediye Kültür Sarayı'nda gerçekleşen konserde 90'lı yılların hit parçaları seslendirilerek hoş bir gece yaşattılar. Gerçekleşen konser sonrası Belediye Başkan Yardımcısı Gülan Şahin bir konuşma yaptı.
Çocukluğumuzu alkışlıyoruz şeklinde söylemişti ama bazılarının çocukluğu değil gençliğini alkışladık. Ben 90'da 24 yaşındaydım. <laughs> Aslında ama güzelmiş. Arayı hiç hatırlamıyorum zaten. Her şey harika, çok güzel. Ben bu gece yalnız bu şarkıları sizinle birlikte hiçbirini atlamadan güzelce, hani sadece nakarat değil hepsini söyledim. Şimdi kendi kendime de şeyi düşündüm. Acaba bugünlerde söylediğiniz şarkıları bundan işte bu ara kadar 90'dan 2014'e kadar geçen zaman sonra tekrar bu kadar güzel tekrar edebileceğiz mi? Şarkılar mı çok güzel yoksa bizim hafızamız mı çok güzel?
Şarkılar
Vallahi ama harika yani salon da sanki şarkının sahibiymiş gibi. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Çok farklı bir gece olacağını tahmin etmiştim ama burada da yaşadım. Gerçekten harika bir geceydi. Bu ortamı hazırlamayı kim akıl ettiyse gerçekten kutluyorum onu.